Gas pedal, gas pedal, gas pedal. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Wiggle like you tryna make your ass fall off, ass fall off, ass fall off. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle.
on beş Ocak Cuma gününden herkese merhaba arkadaşlar. Canlı Canlı Cash kanalındasınız. Bugün sizlerle toplamda üç adet taraf yenilmez listesinden seçmiş olduğum karşılaşmaları paylaşacağım. Arkadaşlar önemli bir uyarı yapayım. Bugün e, listelerde, yani bugünkü iddaa listesinde biraz sanki sıkıntılı geçecek gibi geliyor bana. Hani bu yüzden lütfen bahis miktarlarınıza dikkat edin. E, ben de mümkün seviye e, gelme ihtimali olan karşılaşmaları sizlerle paylaşmaya çalıştım. E, dün YouTube kanalımdan vermiş olduğum beş adet taraf yenilmez listesinin dört tanesi başarılı bir şekilde sonuçlandı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Hala izlemediyseniz, ya bu taraf yenilmez listesi nedir diye yorumlarda yazıyorsunuz da videoyu atlatarak gidiyorsunuz. Dinlemiyorsunuz, duymuyorsunuz. Ee, şu an ekranda gördüğünüz canlı iddiada kazandıran taktik başlıklı olan videoyu izleyiniz. Ardından bu listelere nasıl oynamanız gerektiğini anlayacaksınız arkadaşlar. Ee, kısaca bir üstünden özet geçecek olursak, bence ilk yarı bahisini oynamayın ama illaki ilk yarı bahisi oynayacağım diyorsanız ilk yarısına kasanız, yani o bahis için ayırmış olduğunuz tutarın beşte biri kadar bir bahis alınız. Bence almayınız. Ee, yani keyiflik anlamında alınız. İkinci yarının başlarında sıfır sıfır geçen karşılaşmalara bir buçuk üst e, veyahut da bir üst, bir buçuk üst, seçili tarafın bir üst seçeneği açıksa eğer ülkenizde buna oynayınız ve bekleyiniz. Dakika yetmiş yetmiş beşlerde hala gol yoksa, maç sıfır sıfır ise seçili tarafın bir golü veya maçın ortaya bir golünü güzel bir orandan tekrardan bahis alınız ve bekleyiniz arkadaşlar. Bir gol çıkması durumunda yine kârda olacaksınız. İki gol çıkarsa ciddi bir kârda olacaksınız. Ee, bunu anlamayan arkadaşlar için üzerinden teyit olarak geçmiş olalım. Ee, sosyal medyalarda paylaşımlarımız devam ediyor. Instagram ve Twitter adreslerimizde arkadaşlar. Ee, buralarda takipte kalırsanız buralardan da ücretsiz o an e, tercihlerimizi sizlerle paylaşacağız. Ücretsiz olarak e, paylaştığımız paylaşımlar Telegram grubumuzda daha fazlası için, yani bu listelerin tamamı ve e, rolling listemin e, tamamı için Telegram grubumdan veya YouTube katıldan e, bunlara ulaşabilirsiniz. E, bu arada e, rolling listesi ile taraf yenilmez listesini birbirine karıştıran arkadaşlar var. Rolling farklı bir yöntemdir. Taraf yenilmez farklı bir yöntemdir. E, bunu buradan da e, hatırlatmış olayım. Bilmeyenler için söyleyeyim bunu. E, genellikle hangisini kullanmak gerekiyor? Hangisi fırsat maçı olarak karşına çıktıysa onu kullanacaksın. Hani e, fırsat maçından kastım nedir?
Dakika altmışlar yetmişler hala sıfır sıfır giden bir maç fırsat maçıdır. E, ve listelerde yer alan bir e, tercih ise fırsat maçıdır bence. E, bunları tercih ederek gidersen bile günlük bunların arasında üç dört tane bile bahis yakalasan, e, bunların yüzde altmışı yüzde yetmişi gelse senin için ciddi bir kar olacaktır zaten. Ki zaten rolling listelerin ve taraf yenilmez listesinin başarı ortalaması da ortadadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü üç adet taraf yenilmez karşılaşmalarımızı ekranda görüyorsunuz. Hatta El Ain karşılaşması ile ilgili deplasman takımından yönünden tercihimiz var. Ee, Steaua Bükreş karşılaşmasında saat yirmi birde başlayacak bu. Steaua Bükreş El Ain on altıda başlıyor. Ee, ev sahibi Steaua Bükreş'ten tarafı tercihimiz var. Sporting Lisbon karşılaşmasıyla da ilgili e, ev sahibi takımın yönünden tercihim var arkadaşlar. Siz de analiz edin. Üçü de gelebilir, hiçbiri de gelmeyebilir. Aynı fikirdeysek eğer. Bol şans dilerim arkadaşlar. Tercihlerinizi kendi analizinizi koyduktan sonra yapmanızı öneririm. Bu arada yine bir bilgilendirme geçeyim. Yine dün ee, bir yorumu okudum. Hani yüz T L'de ben işte kayıp verdiğimde, hani maç sıfır sıfır biterse yüz T L kayıp verdiğinde iş çıkılmaz bir hal alıyor e, şeklinde bir yorum vardı. İşte orada arkadaşımız sanıyorum videoyu atlata atlata geçtiği için e, şunu atlıyor. E, kasa yönetimi yapan bir kişinin e, bir bahiste kaybettiği meblağda e, altından çıkılamaz bir hal almıyor işte. Sen kasa yönetimi yapmıyorsun. Sen o gün e, seni sarsacak tutarda bir bahise bahis alıyorsun. E, kasa yönetimi adlı videomda anlattım bunu. Hani bir bahise ne kadar para ayırman gerekiyor hani diye. Sen bir bahise ayırman gereken meblağı belirledikten sonra bu seni sarsacak bir tutar değil. İşte sen burayı kaçırıyorsun. Bu çok önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Siz bir bahise bütün paranızı yatırıyorsanız ve maç sıfır sıfır bittiğinde elbette ki şanssızlık e, ve o gün altından çıkılamaz bir hale gelebilir. E, bu yüzden diyoruz ki kasa yönetimi yapmıyorsan iddaa oynamaz zaten. İddiadan bir kazanç elde etmek istiyorsun. Ha, üç lira beş lira seni sarsmayacak tutarlarda oynuyorsundur. Hani bu tamamen senin tercihin. Hani e, iddianın yüzde sekseni bilgi, yüzde yirmisi şans üzerine kurulur arkadaşlar. Dün e, listelerimizde yer almayan ama bir Real Madrid karşılaşması vardı. Real Madrid son iki karşılaşmasında e, toplamda üç tane iptalle karşı karşıya kaldı arkadaşlar. üç tane iptal golü oldu. Dün de bir tanesi gerçekleşti. E, ben şahsım olarak Real Madrid'in turu geçecek olan taraf olmasını e, tahmin ediyordum. E, ve çok da güzel oynadılar. İkinci golü de attılar. E, Ama e, iptal edildi yani gol. İşte bu da buradan sonrası şansa giriyor artık. Hani e, bunu istediğiniz kadar bilginiz olsun, şansa giriyor. Elbette ki kaybınız da olacak. Ama ben size kasanızı nasıl güvence altında tutabilirsiniz, nasıl ilerlemeniz gerekiyor, bir bahise ne kadar para ayırmanız gerekiyor, bununla ilgili bilgilerimi paylaşmaya çalışıyorum. Dilimin döndüğünce, gücümün yetince ve sizden herhangi bir karşılık bunu beklemeden yapıyorum arkadaşlar. Bunu döne döne söylüyorum, üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü emeğe saygı diyorum. Bazı insanlarda emeğe saygısızlıklar var. Emeğe saygı. Hani birebir aynısını uygulamak zorunda değilsiniz. Ama e, kendi yönteminizi de çıkartabilirsiniz. Ben sadece hani fikrimi beyan ettim burada. E, ve birçok kişiye de fener olduğumu düşünüyorum. Çok fazlasıyla teşekkür mesajları alıyorum arkadaşlar bununla ilgili. Çoğuna cevap veremiyorum. Cevap veremediklerim kusura bakmasın. Şimdiden buradan teşekkürü ben de onlara teşekkür ederim. Bana güvendikleri için. Benim size anlatmaya çalıştıklarım şeyler e, üzerinde kazanç sağladığım e, iddaa üzerinde taktiklerdir arkadaşlar. E, sizlere de faydalı olabileceğini düşündüğüm için bu bilgileri paylaşıyorum. Yoksa benim bilgim bana zaten yetiyor. Hani e, ve eminim bu videoları, taktik videolarını izledikten sonra hangi yöntemi seçmek istiyorsanız, rolling yöntemi, kombine yöntemi veyahut taraf yenilmez sisteminin yöntemi, hangi yöntemi seçmek istiyorsanız bunun üzerinde e, paylaştığım videoları izlediğinizde, kendi bilgilerinizle kattığınızda kaç, e, kazanmak kaçınılmaz olacak arkadaşlar. Başarı kaçınılmaz hale gelecek. Evet, kaybettiğin gün de olacak ama kazandığın günler sayısı çok daha fazlası olacak. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bahis miktarlarınıza dikkat edin. Kendinize iyi davranın arkadaşlar. Hoşça kalın.